Merhabalar değerli dostlar. Bir haftalık piyasa analiziyle daha karşınızdayım. Ee, geçtiğimiz hafta e, Borsa İstanbul tarafında hafta boyunca açıkçası satıcıların e, hakim olduğu bir haftaydı. E, ancak e, bizim iki yüz seksen sekiz dolar iki hafta önce söylediğimiz destek henüz kırılmadı. Birkaç kez orayı denedi. Dolayısıyla o bölge hala kritik olmaya devam ediyor. Ee, geçtiğimiz hafta Cuma günü bir J P Morgan'ın Türk Hava Yolları raporu vardı. O pozitif rapor aslında içeriğine baktığınızda iki bin yirmi beş hedefleri var. Ee, ama orada bir algı estirmeye çalıştılar. Aslında mal da çıktılar. Ee, dolayısıyla e, o görüntü beni biraz rahatsız etti diyebilirim. Yani psikolojik anlamda tabii bir de Can Atalay duruşması şeye geldi, meclisteki oturumuna denk geldi. E, maalesef oradaki olumsuzluklar, meclisteki rezillik, utanç verici tablo e, durumu daha da e, maalesef e, içinden çıkılmaz hale soktu ve borsa, borsanın tabii bir yeni hikaye, yeni olumlu haberlere ihtiyacı var ama devamlı maalesef e, olumsuz e, haber e, pompalanıyor. Elbette ki maliyet hesabı var, yabancılar için ucuzlatılmaya çalışılıyor ve yabancıya verilen taahhütler var. Ben uzun zamandır söylüyorum. O yüzden de zaten e, ta-, e, takip eden dostlar biliyor. Ya, belki üç dört haftadır e, satıcılı olabileceğini, endeksteki yorulmaya dikkat çekiyordum. E, tabii şöyle biz gene grafiklerden devam edelim. E, ama Cuma günkü bir olay e, beni biraz e, canımı sıktı açıkçası. Yani uzun zamandır işte iki yüz seksen sekiz dolar bekliyoruz diyorduk. Bakın burada da zaten yandaki grafikte gözüküyor. Orası kritik. Yani hani, e, oralar e, dolar bazlı iki yüz seksen altı falan buralar zamansallıkla çünkü hafif kayıyor. iki yüz seksen beş, iki yüz seksen altı buralar kritik hale geldi. Buranın kırılması durumunda satışın sertleşme riski var. E, şuradaki e, gap dediğimiz boşluk almaya gidebilir. Çünkü e, günlükte bir pozitif uyumsuzluk oluşmaya başladı endekste. Bu hafta bir tepki gelebilir diye düşünüyorum ben. Ama tepkinin tabii e, yukarı yönlü yeni bir trend başlatabilmesi için Amerika tarafında olduğu gibi e, üç yüz on beş dolar üstüne falan çıkması lazım. E, biraz temkinli olunması gereken bir dönem. E, az önce de söylediğim gibi Cuma günkü sabahtan J P Morgan'ın e, Türk Hava Yolları raporu ve ardından gelen satış, ondan sonra gelen olumsuz haberler, meclisteki kavga vesaire. E, o rezillikten sonra maalesef daha da iştahsız bir piyasa izledik diyebiliriz. Umarım bu tablo en kısa sürede değişir. E, Amerika tarafında da enflasyon verileri vardı. Geçen hafta yayında beklediğimiz gibi sıfır nokta iki ve iki nokta dokuz, üçün altı gelirse belki biraz panik olabilir dedim ama işte öyle bir panik olmadı. Çünkü e, burada alıcılar güçlenmeye başladı.
E, iki hafta önce ana trend kırıldığı için bakın şurada ayı tuzağı yaptı. Tabii ben burada takipçilerimize doğru yönlendirmek adına biraz daha temkinli konuşmaya başladım. Açıkçası o beklediğim satışta geldi ama bu satışın derinleşme riski de vardı. Bu hafta bir iki tane tweet attım. Twitter'da özellikle maymun çiçeği haberinin e, çıktığı gün çok güzel kapatmıştı Nasdaq. Ertesi bir iki günde aldılar zaten. Ve güzel bir kapanış geldi. E, dolayısıyla buradaki tablo şimdilik pozitif. on dokuz bin altı yüz, yirmi bin yedi yüz elli. E, tabi burada ikili tepe yapma ihtimali var. E, bizim yayınları takip edenler uzun zamandır yirmi bir bin civarını hedef olarak verdiğimizi biliyor. Buradan düzeltme beklediğimizi de biliyor. Ancak şu anda e, elli haftalık ortalamasına Nasdaq dokundu ve işte iki yüz günlük ortalamasına e, şu andaki grafikte olan e, dokundu ve buradan alım geldi. E, burada tabii şöyle bir şey var. Yani, e, özellikle benim eğitimlere gelenler bilirler. Her ekonomik e, olayın arkasında bir finansal e, gerekçe vardır derim. E, özellikle şu e, on yedi bin üç yüz falan buralarda e, Trump çıktı, Kamala crash dedi. Yani e, Amerikan Başkan adayı Kamala'nın e, satış e, yani onundan kaynaklandığını ima etti. Öyle bir ifade kullandı ve bir anda alım geldi. E, şu anda da anketlerde Kamala öne geçmiş gözüküyor. Dolayısıyla burada işin içerisine siyaset de girdi arkadaşlar. E, yani şu trendi kırdılar. Belki e, şöyle ki biliyorsunuz Amerika'da şu anda Trump'ın e, Hazine Bakanlığı'na e, J P Morgan'ın C E O'su Jamie Dimon'ı e, aday göstermeyi düşünüyor. Böyle güçlü oyuncular e, bu endekslere de yön verebilecek e, güçteler. E, ama burada muhtemelen e, işte hem anketlerde ön plana çıkması hem e, yakın zamanda Kamala Harris'in işte yir-, e, yeni ev alacakları yirmi beş bin dolar, e, ondan sonra e, market aya-, e, fiyat ayarlamaları, price controls dediğimiz fiyat, e, kontrolü, işte bu tarzda açıklamalar olacak ki bunun stagflasyonist etkileri de olabilir ileride, onu da dipnot olarak düşeyim. E, bu tarzda böyle, e, çünkü Amerika biliyorsunuz, e, serbest piyasanın, e, başkenti. Bu tarzda bir, e, olay, e, hatta komünizm diye bir <laughs> New York Times, e, manşetten geçmiş. Yani sosyalizme benzer emareler gösteriyor Amerika'da. Enteresan bir seçim dönemi olacak. Ama anketlerde yavaş yavaş Kamala öne geçmesi, hafta içinde gelen enflasyon verilerinin de, e, düşüş göstermesi. Bu hafta gene, e, önümüzdeki, e, Cuma günü, e, Powell'ın, e, Jackson Hole'da toplantısı, toplantı var işte malum. E, bizim hatta Merkez Bankası Başkanı da katılacak. Buradaki toplantıda ben açıkçası faiz indirimi ile ilgili, e, ifadeler bekliyorum. Şimdi dolar endeksi senenin ilk yarısında güçlü seyretti. Bakın Euro, Pound alım gelecek, e, demiştik iki üç hafta önce. Hatta Twitter'da bir, e, birisi de sordu, ona da yazdım Euro long bence diye. E, D X Y değer kaybediyor. Dolayısıyla D X Y bir süre daha bence değer kaybedecek. Bu hafta tepki olabilir ama, e, buradaki düşüş, e, tepki de olsa düşüş yönlü tablo borsaları, kriptoyu yukarı yönlü destekler diye düşünüyorum. Nitekim ons altında bakın E, bizim analiz grubunda, hatta bunu Twitter'a da koymuştum. Yeni adıyla X'e bir türlü alışamadık ona. Ee, yani şu hareketi bekliyorum demiştim. İşte solda e, ons analizimiz ve sağdaki nasıl bu hafta çok güzel çalıştı. Ee, güzel kapattı. Ben ons altındaki yukarı yönlü hareketin devam edeceğini düşünüyorum. Gümüşün de bu hafta yukarı tepki vereceğini düşünüyorum açıkçası. Ee, gümüşte biraz tereddüt ettiğimiz nokta şuydu. Gümüşü bana soruyorsunuz. Ee, gümüş normalde sanayi tipi bir metal. Yani e, precious metals dediğimiz işte değerli madenden, metalden öte, e, kıymetli metalden öte e, açıkçası gümüşün e, sanayi tipi kullanımı var. Dolayısıyla burada e, resesyonist, bir iki hafta önce resesyonist e, e, şey oluşunca, böyle bir anda baskı oluşunca, demokratlar üzerine e, sermaye oynayınca e, gümüş de satış yedi resesyon korkusuyla. Şimdi bu korkular biraz ertelendi gibi. Gelen veriler güzel. Yani istihdam verisi de güzel. Dengeli gidiyor açıkçası. Dolayısıyla şimdilik bu bir resesyon şeyi, en azından seçime kadar zaten pek beklemiyorduk ama Nasdaq e, ana trend kırılınca biraz stres yaptık. Şimdilik sıkıntı yok. Bitcoin'de Mart ayında aylar önce bu Tobo senaryosunu çizmiştik. Bakın yayında e, iki yüz on üç bin görüntüleme almış. E, azalmış bence. Çünkü altı yedi ay önce Bitcoin'in yol haritasını çizmiştik aslında burada. Şimdi bu burada şeyi yaptı artık. Burada kırk dokuz bin, elli bin geçen hafta yayında da söylediğimiz yerlere dokundu veya iki hafta önce. Oradan tepkiyi de aldı. Artık burada yukarı yönlü hareketi ben bekliyorum. Burada kırılma noktası bu hafta Jackson Hole'da Powell'ın faiz indirimiyle ilgili pozitif açıklamaları olabilir. Ama piyasanın yavaş yavaş yukarı burada da döndüğünü düşünüyorum. Ha, bu analiz ne zaman geçersiz olur? İşte kırk beş binin falan altına gelirse Bitcoin yükseliş trendini aşağı kırar ve bizim orada artık e, belki de stop olmak gerekir e, uzun vadede. Aşağı yönlü riskler oluşabilir. Bitcoin'de şu anda biz kısa bir bayrak formasyonu takip ediyoruz. Analiz grubu olarak altmış iki bin altmış dört bin dirençlerini zorlayacağız gibi gözüküyor. Burada bir tobo yaptı. yüz yirmi dakikalık periyotta bunu da çizmiştik bizim grupta. altmış iki bin altmış dört bin dirençlerini zorlarız diye düşünüyoruz. Dolayısıyla bu Tobo'nun çalışıp artık yukarı yönlü e, zayıflayan Amerikan on yıllıklar ve D X Y'ye paralel olarak e, riskli piyasalarda daha iştahlı bir piyasa bekliyoruz. Borsalar da buna dahil. Brent petrolü alıyorlar <laughs> biliyorsunuz. Ben bunu çok uzun süredir takip ediyorum. Yani burada bir büyük bir oba gibi bir şey çizdiler ama her seferinde de desteğe dokundu. Doğalgazda özellikle Rusya'nın Ukrayna'daki Ukrayna'nın Kursk bölgesine yönelik saldırısına sessiz kalmasıyla doğalgaz alım geldi. Biraz da bundan sessiz kalıyor tabii. Dediğim gibi politik olayları ve finansal gerekçelerle beraber okumak gerekiyor. Petrolde bu burayı hep söyledik. Yani bu desteğe hep dokundu. E işte bu en sonunda İran olayı dediler. Şimdi İran'la ilgili pozitif gelişmeler olacak diye düşünüyorum ben. Bu hafta çok böyle o taraftan stresli bir haber beklemiyorum açıkçası.
Ha şu var, Netanyahu gerçekten savaşa ihtiyacı var. E, çatışmaya ihtiyacı var. E, hakkında bir sürü yolsuzluk davası var. E, buraları gerginleştirmek isteyecektir. Amerika'nın da işine geliyor çünkü burada bir resesyonist e, tablo oluştu. Bu petrol aşağı kırılsaydı bir anda piyasada panik olabilirdi. Volatilite endeksi mesela kriz seviyelerine çıktı. E, işte bu hafta biraz daha bastılar tabii aşağı ama iki hafta önce çok sağlam e, çıktı. altmış beş üstünü gördü. Normalde bu kriz seviyesi iki bin sekiz krizinde, iki bin yirmi Covid krizinde görülen seviyeler. Ee, şimdi biraz daha yatıştı piyasa. Dolayısıyla burada yetmiş beşi takip edeceğiz. Burada yalnız eğer aşağı sarkmalar başlarsa, e, yani açıkçası o küresel yavaşlama, Çin'deki küresel yavaşlama yavaş yavaş dünyaya shock waves dediğimiz işte şok dalgaları göndermeye başlıyor olabilir. Fiyatla beraber takip etmek gerekiyor. Jackson Hole'da Powell'ın Eylül ayı F E D toplantısı için minimum yirmi beş baz faiz indirimi sinyali vermesi beklenmektedir. Zaten piyasa şu anda yüzde yetmiş beş yirmi beş baz puan, yüzde yirmi beşte elli baz puan faiz indirim bekliyor. Biz çok uzun süredir Mayıs ayında falan ben e, yani faiz indiriminin olacağını, seçim öncesi özellikle olacağını, e, Biden da e, ortadan e, şey yapınca, yani Biden'ın adaylığı iptal olup da Kamala da gelince zaten demokratların seçilmesi için yeterli alan da oluştu. Eylül'deki faiz indirimini de işte Haziran'da falan yazmıştık. E, dolayısıyla yani bu tablo yavaş yavaş oturuyor. Bizim uzun zamandır zaten seçim e, öncesi böyle bir piyasayı rahatlatmak isteyebilir e, diye, diyorduk. E, ama sanki bu biraz abartacak gibi. Yani Kamala'nın vaatleri bizdeki seçim öncesi vaatler gibi sonra enflasyonist bir tabloda ortaya çıkarabilir Amerika'da. E, bakacağız. E, onu artık değerlendiririz. Bu haftalık bu kadar. Ee, bizimle beraber çalışmak isteyen, danışmanlık isteyen veya işte bizim analiz grubuna gelmek isteyenler de buradan bize başvurabilir e, değerli dostlar. Ee, on bir dakika olmuş, bence yeterli. Çok da şey yapmayalım. Ee, çok fazla önemli olay yok. Yani şöyle bir toparlayacak olursak e, faiz indirimleri yurt dışında yavaş yavaş dillendirilmeye başlamasını ve riskli piyasaların, kripto borsaların yukarı yönlü hareketinin devamını bekliyoruz. Düzeltmeler olabilir ama e, ana şey geçti diyelim, yani ana risk geçti diyelim. Bizim yurt içi tarafında da ben hala riskler olduğunu düşünüyorum. Tepki olacaktır muhtemelen, aşırı satış tepkisi ama e, ha yani kırdığı destekler şu anda direnç olduğu endeksin e, açıkçası hala aşağı yönlü riskler olduğunu da vurgulamak isterim. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese saygılar ve güzel bir hafta diliyorum. Allah'a ısmarladık.